Arkadaşlar önceki videoya bakın. Video birazcık yetmediği için şimdi devam ediyorum bu videoda. Arkadaşlar şu an araba yolculuğu. Şöyle bakın. Böyle bakın. Böyle bakın.
Şuradan alıyor mu oğlum?
Arkadaşlar şimdi 2 litrelik Fanta bu. Ne alacağız? Bekleyin. Evet arkadaşlar abim geliyor şimdi. Bekleyin. Evet geldik arkadaşlar.
Annemin kilosu 65 çıkmış.
He. İyi.
İyi ya. Salı günü de hastaneye gideceğiz. Tomografiye gireceğiz.
Kontrol için mi?
Aynı kontrolden genel tarama.
Evet arkadaşlar.
He.
Baktığımız evler satılmış.
He?
Geçen baktıydık ya Erhan'ın buraya geldiğimizde.
He.
Satmışlar.
Erhan'ın yan tarafındaki ev.
Yok. Karşı tarafta binalar bakmıştık ya.
He.
Beğenmemiştik.
Ümit abi çalışıyormuş ama.
Nerede?
Burada.
Başlamış mı?
O bırakmamış ki ya.
Neyi bırakmamış oğlum?
Bıraktıydı ya oğlum. Şengül çalışıyor.
Efendim Hasan.
Evet arkadaşlar. Gel, daha gelmedik de. Yol var.
He. Erkan Gül oradaymış öyle mi?
Arkadaşlar çok konuşmalar oluyor, kafanıza takmayın.
Geçtiniz mi oraya? Ben. He, sen orayın gidişi nasıldı la Hasan? Neydi? Gerçi atmışız adresi değil mi? Adres vardı herhalde. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Babası gidilermiş.
He.
Dönerci.
Ay.
Ne diyor? Yeni Batı Mahallesi Harbiş bir sitesi 2354 cadde. 2354 cadde. Harbiş. Ay, Yeni Batı Mahallesi Harbiş bir sitesi 2354 cadde. <laughs> 2353 2354.
Saçmalama. Niye yapıyorsun? Video çekmek sakıncalı.
Arkadaşlar bayağı yağmur yağdığı için çok camdan gözükmüyor ama neyse.
Ya bu hastalık oldu ya.
Evet Deniz ya. Doğru mu yazdı? Yeni Batı Mahallesi Harbiş.
Arkadaşlar ben burada konuşmayacağım, sadece de izleyeyim.
Babanın adres var.
Kim sıkılmasın diye?
İzlerken.
Elmalar da fena.
Ne elması kız?
Şey, güzel elmalar varmış.
He?
Yan tarafta marketteydi.
Allah Allah.
Canım çekti.
Nasıl yani?
Her yerde sokak işte. Birbirine benzeyen evler. Ama şu ev çok güzel. Balkonu. Yeri. Bakayım. Sakin. Bizim de olsun inşallah.
Yavşak birinci çıkış.
Şimdi de
Arkadaşlar şu manzaraya bakın. Ana manzara harbi güzel.
Ankara çevre yolu manzarası mı?
Ha.
300 metre sonra trafik ışıklarından sağa dönün diyor Deniz.
He. Polis.
Polizay, polizay.
10.000 tane polis olacakmış.
Fazla mı varmış emekli olacak olan? Arkadaşlar şimdi kırmızı lamba yandı. Bekliyoruz. <laughs> Şimdi yeşil yandı, geçiyoruz.
Matematik dersi bekliyor. Sosyal bekliyor. Türkçe bekliyor.
Deniz? Efendim?
Bilmiyorum.
Hepsi bekliyor.
Beklemeyen bir ders yok demek ki. Hepsi bekliyor diyor annene baksana.
Ben abimle Türkçe bitirdim.
Abisinin kafasının etini yiyor. Ders çalıştırana nankör. Onu başarılı olsun diye biz tırsıyoruz artık. Ama olmaz böyle. La ilahe. <laughs> Olmaz. Yazıklar. Ama sana güler. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Sen gerçeği göreceksin. Yağmurun yağışına bak. Bunlar fasıfısa şeyler. Allah'ın gönderdiği nimete şükredeceğiz. Ve güzelliğini yaşayacağız canım.
Kamyon. Yol da güzelmiş.
Yusuf rahat mısın oğlum? İyi misin? <coughs> Ay boğazım çok acı.
Yolda araba çıkmasın ya.
Yok, o boğazım kötü oldu. Acıyor.
Pa, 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 para, pa.
Bir şey var ya anne.
He.
Klima o şeyinin üstünde camlara buhar işareti var ya. Oraya basabilir misin?
He. Arka camı şey yapıyor oğlum o.
Ha, ön cama şey yok mu?
Yok.
Neden?
O arka camdaki şey için. Arka camı ısıtmak için.
Camlar buharlandı. Acaba nasıl çözülür?
Yok.
İlk araba ne zaman?
Buharlanmıyor ki.
İlk araba ne zaman yapılmış?
Cama vereceksin aspiratörü, öyle çözdüreceksin. Buharlandığı zaman yani.
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl çözülecek? O öyle çözülüyor.
Şey yapsana hani şu şey var ya, klima şeyini çevir.
Bin
Hani babam söylüyor.
Öyle yaparsın. Öyle şey yaparsın.
Aynen.
Yani.
Çözümü sorarak bulduk yani.
Mediamarkt. Mediamarkt. Abo yağmur bayağı hızlandı.
Ya hasret kaldık yağmura diyor. Allah kuluna zarar vermeden nasıl yağdırıyor yağmuru? Gökyüzünde tonlarca su var şu anda.
Enes o kadar videoyu mu yükleyeceksin?
Anne 12 dakika.
Sıkıntı olur.
Ya anne ne güzel manzara seyrediyorlar.
Bence kapamaz. Manzara mı karanlık? Şarjı bitiyor.
Bak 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 bak.
Diyor şimdi.
Geldik arkadaşlar. Ya gelmedik de. İşte ben videoyu durdurdum sonra geldim.
Dert bende, kara bende, eğlenmez yara bende, yuvasız kuşlar gibi kalmışım perakende. Dert bende, kara bende, eğlenmez yara bende, yuvasız kuşlar gibi kalmışam perakende.
Dinle sana bir nasihat edeyim, hatırdan gönülden geçici olma. Yiğidin başına bir hal gelirse, ona ellere açıcı olma. Aleyli, aleyli, aleyli. Mecliste arif ol, kelam Dinle acanlar ey.
Aleyli, valeyli.
Patronun evi de ne uzak.
Uzakmış değil mi oğlum?
Ha.
Evet ya, uzakta oturuyor patronun ya.
Geldikçe sen iyilik eyle. Hatıra dokunup yıkıcı olma. Haleyli, haleyli, haleyli. El ariftir yoklar senin mendili acanlar ey.